Her ihanet sevgiyle başlar.
Azdan az, çoktan çok gider.
Bizim ciğerimizi sökmenin bedelini ödeyemezsiniz.
Jilet Ahmet sevdiğimiz bir abimizdi. Çok gülerdi. Ben gülmem.
Benim adım Akgün Gökalp Taşkın lan! Bana Ramo derler.
Bana Vartolu Saadettin derler.
Benim adım Alparslan Çakır Beyli.
Ben Polat Alemdar'ım.
Kün. Celal Kün.
Yamaçkoçavalı geliyor. Saklansınlar.
Kerpeten Ali!
Uslu uyur, düşman uyumaz.
Uyumuyorlar zaten. Hepsi mezarda.
O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski emaneti olan bu şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?